Şimdi suyunu koyacağım. Şöyle üzerine çıkıncaya kadar şöyle bir bakalım. Bir şey daha ekleyelim. Bu yeterli. Biraz da tuz atıyorum arkadaşlar. Kapağını kapatalım. Yemeğimiz kaynamaya başladı. Şöyle içerine bir tutam kuru nane. Fazla atmayın. Bir tutam kuru nane. Çünkü bu domatesli pirinç de harika bir görünüm ve çok lezzetli oluyor. Zaten bu şimdi çektiği zaman kendini bir tutam da karabiber ekleyeceğim üzerinde. O da gayet güzel oluyor. Bu arada böreğimize bir bakalım. Evet. Evet, koyulaşmaya başladı pirincimiz. Suyunu yavaş yavaş çekti. Aynı bu şekilde suyu çekilmiş olacak. Arkadaşlar karabiberin dinlendiği zaman da atabilirsiniz. Şimdi de şöyle bir tutam. Şöyle üzerine fazla atmayın. Acı sevmeyenler için söylüyorum. Sonra dinlenmeye alın, bekleyin. Ondan sonra servis yapın. Afiyet olsun. Abone olmayı unutmayın. Bizi izlemekte kalın. Devam edin. Beğenileri yapın. Yorumlarınızı beklerim. Hoşça kalın. İyi günler.